Şimdi efendim, telefonlarınıza çok sayıda mesaj geliyor. Kimi alışveriş yaptığınız mağazadan, kimisi daha önce iletişim kurduğunuz bir firmadan sayısız mesajlar geliyor. Durum da bazen sizi oldukça fazla rahatsız ediyor. Fakat bu durumun önüne geçebilirsiniz. Üstelik de çok kolay.
Yaptığınız hemen hemen her alışverişte müşteri kaydınız oluşturularak cep telefonunuz kayıt altına alınıyor. Ve bu firmalar ilk günden başlamak kaydıyla cep telefonunuza sürekli olarak bilgilendirme mesajları yolluyor. Bir süre sonra cep telefonunuzun mesaj kutusu çoğunluğunu okumadığınız mesajlarla doluyor. Okunmamış yüzlerce mesaj topluca silmek istediğinizde acaba önemli bir şey var mıydı sorusunu da akıllara getiriyor. Bu durumdan kurtulmanın aslında çok basit bir yolu var. Bunun için öncelikle E-Devlet internet sitesine girmeniz gerekiyor. Buraya girdiğinizde arama kısmına Ticaret Bakanlığı Ticari Elektronik İleti Yönetimi Sistemi yazarak ilgili linke tıklayın. Ardından eğer cep telefonunuz burada kayıtlı değilse kayıt yapmanız şart. Yaptığınız kaydın ardından onayları yönet kutucuğuna tıklayarak sizi arama ve mesaj atma izni olan firmaları görebilirsiniz. Buradan istediğiniz firmaya onay verebilir, istemediğiniz firmanın sizi aramasını ve mesaj göndermesini engelleyebilirsiniz.